Misli'den 1500 TL yeni sezon açılış bonusu. Kuponunu yap, 1000 TL'ye 300 TL, 5000 TL'ye 1500 TL bonus fırsatını kaçırma.
Dolayısıyla bu hesaplaşmanın kimseye bir faydası yok. Ama ben desem de fark etmeyecek. İnsanlar hesaplaşmaya devam edecekler. Yakında da bu konuştuğumuzun daha detaylılarını buralarda konuşmaya devam ederiz.
Sports Digital ekranlarından herkese merhaba. Radar'ın yeni bölümünde Aydın Cingöz'e ben dış ses olarak eşlik edeceğim. Aydın abi, gündem oldukça sıcak. 4-5 tane birbirinden sıcak başlığımız var.
Evet.
İstersen hızlıca başlayalım ve sana ilk sorum çok kısa ve net sorayım. Tedesco ile yollar ayrılacak mı?
Bence ayrılacak. Süreci şöyle özetleyelim ama bilgiler o yönde. Aykut Kocaman'ın gelmesi bekleniyor ve radar yayına girdiğinde belki de Fenerbahçe'de Tedesco dönemi sona ermiş olacak. Burada Devin Özek meselesi var. Birazdan oraya da geliriz ama tazminat konusu da dahil olmak üzere bir süreci özetleyelim. Şimdi Tedesco konusunda öncelikle Sadettin Saran'ın nasıl bir, daha doğrusu şöyle, yani ayrılığa kesin gözüyle bakılıyor ama imzalar atılmadan kesinleşti diyemeyiz. Ama Sadettin Saran'ın bu dönemi nasıl geçireceği çok önemli. Ali Koç döneminin en büyük problemlerinden bir tanesi kararsızlık ya da kararların biliyorsun yanlış zamanda verilmesiydi. Yani biz devreye kadar bekleyelim Tedesco'yla denirse eğer buradan nasıl bir sonuç çıkar bunu göreceğiz ama toparlama adına mutlaka Fenerbahçe bir şeylere müdahale edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla edindiğim bilgilerde Tedesco ile yolların ayrılacağı, Fenerbahçe'de yeni bir anlayışa ya da işte yeni bir hoca ki bu isim ağırlıklı olarak Aykut Kocaman'dan bahsediliyor. Yani 2018'e tekrar dönülecek. Aykut Kocaman'ın gelişiyle birlikte Fenerbahçe neler yapacak? Kısa sürede toparlayacak mı? Bunu göreceğiz ama Sadettin Saran'ın bu işi sürüncemede bırakmaması gerekiyor. Çünkü Ali Koç döneminin en keskin konularından bir tanesi buydu. Bugün, yarın vesaire derken orada zaman kaybı var. Dolayısıyla kararı hem vermek hem de doğru zamanda vermek önemli. Devam etmek de bir karardır. Devam etmemek de bir karardır ama bu sürüncemede kalırsa eğer bu Fenerbahçe'nin aleyhine olacaktır. Ali Koç'tan şikayet edilen şeyin Sadettin Saran tarafında da aynı şekilde ortaya çıktığı gerçeğini vurgulamak durumunda kalacağız. Ama burada şöyle bir problem var Efekan. Peki Fenerbahçe daha dün getirdiği adamı bugün yollarsa ne olacak? Buradaki en önemli konulardan bir tanesi para bu kadar çok konuşulurken Tedesco'nun sözleşmesi ve detaylar. Şimdi Tedesco ile 2 yıllık bir anlaşma yapıldı. Edindiğim bilgiyi söyleyeyim. Tedesco'nun aldığı para yılda 4 milyon, 2 yılda 8 milyon. Bu da demek oluyor ki Fenerbahçe Tedesco ile yollarını ayırırsa eğer 8 milyon euro bonservis bedeli ödemek durumunda. Yani Sadettin Saran geldi, kucağında bombayı buldu. Ama böyle bir durumda bu ihalede Fenerbahçe'nin eski başkanı Ali Koç'a kalacaktır. Çünkü seçim sürecini değerlendirirken yani Ali Koç seçimi kazanma adına Eylül'de bu işi yapmak istedi. Eylül için bütün planlamayı yaptı. Mourinho'yu yolladı, Tedesco'yu getirdi. Bütün hamlelerini yaptı. Ama buradan da sonuç Alınamıyor. En azından Ali Koç şunu bekleseydi, ya zaten hani seçime gidiyoruz, 1-2 hafta bekleyelim. Seçim sonrasında elimiz kolumuz daha rahat olur. Gelecek yönetimin sorumluluğu da eğer ben devam etmezsem gelecek yönetimin alacağı adamın sorumluluğu da kendilerinde olur diyebilecek strateji üretmesi gerekirdi. Ama anladığım kadarıyla Ali Koç nasıl olsa ben bu seçimi kazanırım, hızlı bir şekilde buraları toparlayarak hareket edersem bu bana artı olur diye düşündü. Bugüne kadar çok yanlış karar vardı. O da yanlış bir karar olarak karşımıza çıkıyor. Sadettin Saran hele de bu kadar toplumsal tepki yükselmişken ben Tedesco'yla devam eder mi sorusuna hayır diyorum. Ama buradaki kilit nokta şu: hocanın aldığı para ve tazminat maddesi hızlıca çözülmesi gereken bir süreçten bahsediyoruz. Özetle şunu söyleyelim. Burada Sadettin Saran geldi ve kucağında bir bomba buldu. O da Tedesco. Yine söylüyorum, bu yayına girdiğinde Tedesco ile yollar ayrılabilir. Fenerbahçe'de bir çözüm arayışı var. Kim bu süreci hızlıca yönetebilir? İşte Volkan Demirel orada olacak. Burayı bilen, buraları toparlayabilecek bir isme ihtiyaç var. Riski en aza indirmek gerekir. O da Aykut Kocaman ismi birinci madde olarak karşımızda duruyor. Aykut Kocaman demişken şunu da söyleyeyim. Ali Koç konuşuyoruz ya. Ali Koç mutlaka gece yattığında başını yastığa koyduğunda ya ben neden kaybettim diye kendine sormuştur. Öyledir yani. Öyle olduğunu düşünüyorum. Bence Ali Koç'un bu dönemdeki büyük hatalarından bir tanesi de şu oldu. Bak, tepkini yükseldiği anda Mourinho'yu yolladın mı sen? Yolladın. Artı puanı aldın mı? Aldın. Ki bence o işte bir stratejiydi. Ben istikrar dedim. Devam edeyim. İşler kötü giderse Mourinho'yu yollar. Güçlenirim. Çünkü Mayıs ya da Haziran'da Mourinho'yu yollasaydı iyice kendi meşruiyetini sorgulatacaktı. Bu durumda ben Eylül'de bu işi yaparsam daha güçlü hale gelebilirim kamuoyu karşısında diye düşünüyordum. Bunu yaptın inadından ve ben hayır hata yapmadım dedi çünkü Aykut Kocaman meselesinde. Halbuki Mourinho sonrası Aykut Kocaman'ı almış olsaydı, oraya Aykut Kocaman'ı koymuş olsaydı, bu işi başarmış olsaydı, ben sana sorayım Efekan, 250 oyla kaybeder miydi sence? O 250 oy nerede olurdu?
Bence mutlaka değişirdi ama burada Aykut Kocaman'ın da bir inisiyatif var. O Ali Koç'a evet der mi? O da ayrı bir konu.
Derdi. Bence derdi. Yani zaten Ali Koç konusunda öfkeli olduğunu biliyoruz ama Aykut Kocaman bu sorumluluktan da kaçacak insan değildir. Kırgınlıklar giderilebilir. O işin diğer tarafı Aykut Kocaman kabul eder miydi meselesi bence gelirdi. Çünkü söz konusu Fenerbahçe ise o sorumluluğu alabilecek yeteneğe ve birikime sahip bir isimden bahsediyoruz. Başarılı olur olmaz tartışması başka. Ama geçen sene seçimi kazanmak için Mourinho'yu getiriyorsun. Bu sezon seçimi kazanmak için de Aykut Kocaman'ı alsaydı bence seçimi kazanabilirdi. Ama anladığım kadarıyla ben bu seçimler sürecinde 3-4 aydır Fenerbahçe yöneticilerinden en çok şunu duydum. Bak, Aziz Yıldırım girecek mi girmeyecek mi? Onlar bütün hamlesini Aziz Yıldırım'ın seçime girip girmemesine göre planladılar. Sadettin Saran'a kaybedeceklerini düşünmüyorlardı ve bu düşünce onların elinde patladı.
Peki abi, aslında ayrı bir parantez olacak ama sence bu düşünce ne kadar sağlıklı? Çünkü Ali Koç'un Aziz Yıldırım'ın kendisi ya da gölgesine henüz seçim kaybetmişliği yok. Fakat üçüncü bir isim olarak çıkan bir kişiyle ilk kez seçime girdi ve kaybetmiş oldu.
Yani üçüncü bir aday meselesinde güçlü bir üçüncü aday meselesi tabii ki önemli bir konudur. Fenerbahçe'de uzun süredir tartışılıyor ama üçüncü aday olarak ortaya çıkan, önce Aziz Yıldırım çıkması bekleniyordu. Ondan sonra da Sadettin Saran geliyordu. Güç meselesi noktasında üçüncü adayın gücü ne kadar çok sorusuna, evet Fenerbahçe'de bugün Sadettin Saran seçimi kazandı. Bu süreci tamamlayan, başaran isim oldu ama Aziz Yıldırım'ın gücünü anlatmak bakımından özellikle vurguladım. Hala bence çok güçlü çünkü seçimlerde ne yaptı? 11, 12 ve 13. maddeyi reddedin dedi. Çağrı yaptı ve reddedildi. Reddeden taraf kimdi? Sadettin Saran'a destek verenlerdi. Sadettin Saran da reddedilmesini istemiyordu ama ben bir şey yapamam diyor Ali Koç'a. Bu aynı zamanda o kitleyi de o anda kontrol edemediğinin bir başka göstergesi. Yani seçimin ilk günü kazanan Aziz Yıldırım'dı. İkinci gün kazanan Sadettin Saran oldu.
Buradan Sadettin Saran'la ilgili açmanı istediğim bir başlık daha var. Fakat çok ufak bir not, çok ufak bir parantezle tekrar sormak isterim.
Tabii.
Bu Tedesco ile ilgili bahsettiğin olası tazminat aslında Mourinho'ya da eklenen bir tazminat olacak. Bunu bir not olarak düşmek istedim. Parantez olarak da Devin Özek ismini de almıştın. Onun akıbetiyle ilgili.
Devin Özek'le ilgili biliyorsun bu arada şöyle, yani Devin Özek geldiğinden beri ciddi bir şey var, yani kendisine karşı propaganda var. Devin Özek de Tedesco konusunda ısrar ederek onun geliş sürecinde İsmail Kartal'ı da itibarsızlaştırdılar biliyorsun. Yani operasyon çektiler. İsmail Kartal gelsin diye söylemiyorum ama İsmail Kartal'ın Fenerbahçe neden hoca olmadığı sorusuna nasıl yanıt verildi? İsmail Kartal geldi, bize sunum yaptı ve dedi ki bu 4-5 oyuncu Fenerbahçe'de oynayamaz. O yüzden bunu dışarıya servis ettiler. İsmail Kartal meselenin böyle olmadığını söyledi. İsmail Kartalcılar ve de Kartal gelmesin diyenler vardı. Devin Özek farklı bir isimle, bir yabancıyla çalışmak istiyordu. Tedesco'yu getirdi. O patlayınca doğal olarak Devin Özek de patlamış oluyor.
Sadettin Saran'la ilgili konuşulan konulardan biri de Fenerbahçe bambaşka bir ekonomik boyuta çıktı.
Para.
Ali Koç'un bunda önemli bir payı var. Sadettin Saran'la bu nasıl sürecek? Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi Ali Koç'la para yarıştırma konusu gerçek bir konu. Yani kimse Ali Koç'un gücüyle, parasal gücüyle yarışamaz. Kimse de itiraz edemez. Yani Sadettin Saran'a da sorsan şu benim söylediğimi Sadettin Saran da aynı ifadelerle toparlar. Sadettin Saran ne diyordu? Konu para değil, paranın nasıl yönetildiğidir ama kaynağı da bulmak lazım. Şimdi Fenerbahçe'de Ali Koç döneminde Ali Koç'un cebinden verdiği para, sadece cebinden verdiği para 130 milyon euro. Bu arada biliyorsun 360 milyonlu, yani 8 milyon eurosunu geri aldığı yöndeki haberleri de Ali Koç yalanladı. Ama ben burada bir noktaya değineyim, ardından devam edeyim. Fenerbahçe'de muhalefet eğer Ali Koç'la para konusunda çatışmaya devam ederse, bu konuda Ali Koç'un parasal kaynaklarını eleştirmeye, Ali Koç'u para üzerinden bak Fenerbahçe başkanlığını bıraktı, şunu yapıyor, şunu yapıyor, şunları yapmaya çalışıyor diye ifadelerle yola çıkarlarsa yanlış Yaparlar. Ben burada Sadettin Saran'ın akıllı bir strateji yürüterek Ali Koç'u kaybetmeden yoluna devam etmesi gerektiğini, etrafının da Ali Koç'un kaynakları üzerinden Ali Koç parasını çekti çekmedi gibi değerlendirmelere engel olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Ali Koç'u kaybetmek aynı zamanda Fenerbahçe'nin mali tablosu açısından da büyük zarar verecektir. O yüzden akıllı strateji bence Ali Koç'u kaybetmeden bu süreci devam ettirebilmektir. Fenerbahçe'ye de Ali Koç sonrası gelen her başkan Ali Koç'u kaybetmek istemez. Çok büyük bir maddi güçten bahsediyoruz. Ali Koç futbolda çok başarısız olmuştur. Bu bir gerçektir. Ama Fenerbahçe yaptıkları da vardır. Kimse bunu da reddetmiyor. Yani çok büyük kaynaklar ayırdı. Ve fakat şöyle bir durum var. Bugün de Sadettin Saran'ı ya işte parası yok bu işleri nasıl yapacak diye buradan itibarsızlaştırmak daha dakika bir gol bir. Buradan böyle oklar atmak Fenerbahçe'nin içerisinde bulunduğu durumu göstermesi bakımından değerli. Ya arkadaş bir bekleyin. Peki ben de şimdi soruyorum. Bunu Sadettin Saran'ı savunmak için de söylemiyorum. Ama doğru bir mantıkta tek bir soru ortaya çıkıyor. Tamam doğru. Sadettin Saran'ın Ali Koç kadar maddi gücü olmadığını biliyoruz. Bunu ben de biliyorum, sen de biliyorsun, Dilara da biliyor, Melisa da biliyor. Herkes biliyor. Doğru mu kardeşim? Doğru. Bunu söylemek bir meziyet değil. Sadettin Saran'ın geldiğinde bu kulübün bu büyük ekonomisini kolay kolay yönetemeyeceğini herkes de biliyor. Zorlanacağını herkes de biliyor. Bu da doğru. Bir bekleyip görelim. Yapacak mı, yapmayacak mı? Ama bu para konusunda yapamaz edemez diye bugün ortaya çıkanlara şunu sormak isterim. Tamam doğru. Abi siz Ali Koç'un parasını sürekli gündeme getiriyorsunuz. 7 yılda futbolda büyük bir başarısızlık var. Parayı konuşuyorsunuz da Ali Koç bunu verdi diyorsunuz da Ali Koç'un yapamadıklarını niye söylemiyorsunuz? Neden söylemiyorsunuz? Ya yapamadığı neden anlatmak istemiyorsunuz? Hep dışarıya bağladınız. Hep dışarıya bağladınız. Arada bir iki cümle, orada da hatalar olmuştur falan filan ama samimiyet testi şudur. Madem bunu vurguluyorsunuz, bugün ortaya çıktınız, ısrarla bunun üzerinden gidiyorsunuz, yıpratmaya çalışıyorsunuz. Sizin politikanız bu olabilir ama Ali Koç'un yapamadıklarını neden keskin bir şekilde ısrarla anlatmadınız? Hatta ben sana bir şey daha söyleyeyim. Zaten bu politika aynı zamanda Ali Koç'un bu noktaya gelmesini de beraberinde getirdi. O tepkinin nedenlerinden bir tanesi de buydu. Buydu. Çünkü Ali Koç hep doğruyu yapan adamdı. Fenerbahçe'de yanlış varsa, sportif problem varsa bunun sebebi Koç değil, hep dışarısı. Hep Galatasaray, hep hakemler, hep muhalefet, hep o, hep bu. Oysa ki Fenerbahçe Ali Koç'u bütün bu işleri toparlasın, o gücüyle toparlasın diye getirmişti. Bekleyip görelim. Sadettin Saran ne yapacak, ne yapmayacak? Bu kadar da birden ağır girmek adama da haksızlık. Ama şunu söylemek de lazım. Günün sonunda Sadettin Saran'ın elinde çok zor düzeltilmesi çok zor bir tablo var. Belki yarın öbür gün bu tablo daha da ağırlaşacaktır. Ama ben Sadettin Saran'ın para konusunda, parasal kaynaklar konusunda Ali Koç'u hedef alarak devam edeceğini düşünmüyorum. Eğer bu şekilde hareket ederse kendisi de yanlış yapar. Ne olursa olsun Ali Koç gibi bir gücü Fenerbahçe'nin yanında tutmaya çalışmak büyük bir beceridir ve takdir edilmesi gerekir. Eğer bunu başarırsa.
Bu noktada diğer konuya geçerken ufak bir demeçe de hatırlatma yapabiliriz.
Sayın Sadettin Saran şu an bulunduğumuz stüdyoda verdiği röportajda Fenerbahçe'nin bir kaynak probleminden ziyade kaynağı nasıl kullandığı problemi olduğunu belirtmişti.
Doğru. Ya haklı haksız diyemezsin.
O da süreçte gözükecek bir durum.
Yani kaynak bulma sorunu bence olacak bir kere. O işi o kadar basit değil de ama kaynakları yönetme konusu, yönetme becerisi meselesinde kendisine kesinlikle katılıyorum.
Buradan da son bir hafta 10 günün Fenerbahçe seçimi ve Fenerbahçe'de neler olacağı kadar konuşulan bir diğer konusuna geçebiliriz. Abi TFF, MHK ve spesifik olarak da Arda Kardeşler üzerindeki tartışma Trabzonspor Gaziantep maçından beri iyice alevlendi ve orada aslında yine bir sanki güç savaşları dönüyor. Sen bu süreci nasıl yorumluyorsun?
Bu süreci şöyle yorumlamak lazım. Bir kere demek ki ben geçen seneden itibaren ele alarak bu süreci anlatayım. Kısa bir federasyon Ali Koç kısa tarihi yapayım. Şimdi Ali Koç geçen sene, yani soruyu şöyle sorayım öyle devam edeyim. Ali Koç neden kazanamadı sorusunun da aslında neden kazanamadı sorusuna bir yanıttır diye düşünüyorum. Şimdi geçen sene Ali Koç ne dedi? Biz dedi çözdük, yapıyı yıkıyoruz. Bunların üstünden geçeceğiz. Halledeceğiz dedi. Ve ilk başarısını nerede kazandı? Mehmet Büyükekşi'yi yollayarak kazandı. Doğru mu? Doğru. Yollanmasında da gitmesinde de büyük bir şey vardır. Ali Koç'un o konuşması bence çok etkilemiştir. Çünkü Ali Koç çıktı dedi ki korkmayın kardeşim dedi. Genel kurul üyelerine büyük bir moral verdi, destek verdi ve İbrahim Hacıosmanoğlu geldi. Orada ilk şeyi bence kazanmıştı. Ne derler? İlk oyunu kazanmıştı. O söylemin arkasından gelen süreçten bahsediyorum. Sonra ne oldu peki? Şimdi geliyoruz. Şimdi dedin ya sen hani güç meselesi. Ali Koç bu geride kalan, yani geçen sene ve bu sezonu birleştirerek söylüyorum. Hangi maçtı? Alanya maçı mıydı? Son dakika hakem kararı. Evet, seçimden önceki son maç.
Evet. Fenerbahçe Alanya.
Şimdi geçen seneye bakalım abi. Ali Koç ne dedi? Ben yapacağım. Bu yapıyı da ortadan kaldıracağım vesaire. Sonra günün sonunda yine yeri geldi. Hakemlerle laf attılar. Galatasaray'a laf attılar. Bunu daha çok kendisi söylemedi. Mourinho'ya söyledi. Sonuç, ortada bir başarısızlık var. Bu sezona da geleceğim. Ama bu sezonda şöyle anlatalım. İşte son dakika Alanya maçı. Oradaki kararlar çok etkili oldu. Öyle bir noktada o kararlar verildi ki kamuoyu, Fenerbahçe Kongresi şunu söyledi bence. Ya Ali Başkan 2 senedir bunu söylüyor. Hani son biz kısa tarihe bakalım. Yine sonuç alamıyoruz. Yine hakemler bizim üzerimize oynamaya devam ediyor. Ve Ali Koç gücünü kullanamıyor. Hadi bakalım kullansın. O gece o açıklamadan sonra Ali Koç eğer bir hakeme düdük astırabilseydi, Ali Koç eğer MHK başkanını devirebilseydi, tamam mı kardeşim? Ben seçimlerde onun lehine dönebilecek bir durum olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Ne yaptı? Yapamadı. Peki burada gücü kullanan, gücünü hissettiren, kamuoyuna yön veren, federasyona yön veren kim? Mesela geçen sene Galatasaray'dı. Şöyle bir tek bir örnekle anlatayım Galatasaray meselesini. Sivas, bunu hep söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. Sivas Galatasaray maçı. Manay son dakika Barış Alper'e çok sert bir faul yaptı. Net kırmızı karttı. Hakem VAR çağırdı. Hakem Turgut Doman geldi. Hayır, ben kararımda kalacağım. Sarı kartı verdi, kırmızıyı vermedi. Ortalık yangın yerine döndü ve MHK başkanı çıkıp saatlerce bu durumun böyle olmadığını, Galatasaray'a karşı olmadıklarını, İbrahim Hacıosmanoğlu Çakar'ı telefonla arayıp burada aslında operasyon bana yapılıyor diyecek kadar o günü toparlamaya çalıştılar. Doğru mu? Doğru. Maddi gerçeklerden bahsediyorum.
Bahsediyoruz. Şimdi Galatasaray o noktada federasyonu çok zora soktu mu? Soktu. MHK Başkanı kendini anlatma derdine düştü mü? Düştü. Federasyon Başkanı düştü mü? Düştü. Peki sana soruyorum. Geçen sene ya da ondan önceki senelerde Fenerbahçe'nin bu kadar şikayet ettiği bu hakemler noktasında bir tane MHK Başkanı, bir tane Federasyon Başkanı çıkıp da Fenerbahçe kusura bakmasın, burada biz Fenerbahçe'ye karşı bir eylem içerisinde değiliz ama bu hakemin yaptıkları da kabul edilir gibi değil, biz gereğini yapacağız dediler mi? Demediler. Galatasaray bunu dedirtti mi? Dedirtti. Arda kardeşlere de geleceğim. Geçen sene bir örnek daha var. Geçen sene, hatta geçen pazartesi final yayınında konuşurken de Barış Yurduseven'e ve Murat Ayşe ısrarla söyledim. Geçen sene bir örnek vardı. Geçen sene hakemlerle ilgili en büyük olaylardan bir tanesi şuydu. Neydi? Adana Demirspor Galatasaray maçı hakem kararları yüzünden Galatasaray'ın lehine hep hakem kararları veriliyor meselesinden yola çıkarak Adana Demirspor'un bu ifadeyi benim ifadem olarak değerlendirmiyorum. Adana Demirspor'un maçtan çekilme gerekçesini anlatıyorum. Çekildiler mi maçtan? Çekildiler. Bu maç niye tamamlanamadı? Hakemlerin kararları yüzünden. Neredeydi MHK Başkanı? Konuştu mu? Konuşmadı. Karşı bir şey söyledi mi? Söylemedi. Geliyoruz bu seneye. Yani Ali Koç geçen sene de gücünü yine kullanamadı. Yine bir sonuç alamadı. Ama Galatasaray almayı başarıyor. Sen oralarda ben bu işleri yapacağım deyip yapamazsan, Galatasaray o sonuçları alırsa genel kurulun sana inancı da kalmaz. Arda Kardeşler meselesi. Antep maçı bir pozisyon, federasyon başkanı nereye bağlanıyor? A-Spor'a bağlanıyor. Günah çıkarıyor. Diyor ki böyle şey mi olur diyor. Ve Arda Kardeşler'in ipini çektiklerini anlatıyor. Arda Kardeşler de çıktı dedi ki hani ben bu şeyle yaşayamam. İftirayla kabaca söyleyeyim yaşayamam. Ben düşüneceğim. Özetle Arda Kardeşler'in hakemliği de bitti. Ya şimdi Trabzon sonuç alıyor mu? Alıyor. Galatasaray sonuç aldı mı? Aldı. En çok şikayet ettiğin, vuracağız, kıracağız, devireceğiz, yapacağız dediğin noktalarda Ali Koç sonuç alabildi mi? Alamadı. Sonra genel kurulun önüne gittiğiniz zaman siz hangi gerekçelerle ben bunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım diyebiliyor musunuz? Diyemiyorsunuz. Sonuç alabiliyor musunuz? Alamıyorsunuz. Sonra size oy verilmediğinde de ya ben bunları söyledim ama sonuç alamadım. İnsanların bana bu noktada oy vermemesi de çok normaldir demesi gerekiyor. Bu kısa tarihte şunu görüyoruz. Güç doğru zamanda kullanırsan güçtür. Galatasaray bu gücü kullanıyor. Trabzonspor kullanıyor. En çok şikayet eden Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin başkanı Türkiye'nin en güçlü adamı kullanamıyor. Ve yıllardır bu propaganda süregelen bir propaganda olarak Ali Koç döneminde sık sık önümüze çıktı. Kullanamadığınız zaman genel kurulda size der ki hop kardeş dur, olmadı, yapamıyorsun. Ben seni 250 fazla oyla yolluyorum.
Çok ufak bir not eklemek isterim abi buraya. Söylediğin Galatasaray ve Trabzonspor örneklerinin daha farklı örnek olduğunun farkındayım. Fakat sen geçtiğimiz sezonu peş peşe hatırlattığın esnada bir tek aklıma tırnak içi buna zafer denirse zafer olarak algılanabilecek bir not geldi.
Ne?
Yabancı hakem ve yabancı VAR hakemi konusunda en çok Fenerbahçe ses çıkarırken derbideki yabancı orta hakem ve daha sonrasında yabancı VAR hakeminin düzenli hale gelmesi belki onu bir zafer olarak addedebilir yönetim.
Sonuç. Ben Galatasaray'da bunu federasyonun aleyhine sık sık kullandı. Sık sık kullandı. Fenerbahçeli dediler. Kamuoyunu da Galatasaray yarattı. Hani VAR'ın gelmesi, bir de şeye bakacağız. Sonuç ne oldu abi?
Yok, ben Argümanın bir de bu kısmını hatırlatmak istedim.
Tamam da yani şöyle hani bir şey yapıyorsan onun sonuçlarına da bakman lazım ya. Sonuç yine bence Fenerbahçe'nin aleyhine oldu. Yani tamam hadi şey diyelim. Yani evet, Ali Koç'un başardığı şeylerden biri olarak söyleyelim hakemler konusunda.
Son başlıkta da Victor Osimhen ismini görüyorum ki şu anda Victor Osimhen'in sağlık durumu epey merak edilen bir konu.
<laughs>
Fakat bu bağlamda görmüyorum bu ismi.
Ona geçmeden bir şey daha söyleyeyim. MHK Başkanı ile çok konuşuluyor. Görevden alınacak diye MHK Başkanı. Federasyon Başkanı'nı tutmaya devam ediyor. Arkasında durmaya devam ediyor. Hatta iletişimci ki oralarda da şey vardır. Bilgi kaynakları vardır. Hülya Coşkun geçenlerde dedi ki Barış Şimşek gelecek milli takım arasından sonra. Ben de biraz sordum soruşturdum. Federasyon içerisinde bu mesele konuşuluyor. Barış Şimşek'in gelmesi meselesi. Ha onu da söyleyeyim. Eğer Ali Koç gittikten sonra MHK Başkanı giderse Ali Koç'a diyecekler ki ya yine yapamadan gitti diyecekler. Ya üzülüyorum da yani Ali Koç'a şu açıdan üzülüyorum. Sözle bakıyoruz ya. Sözle eylemler arasında hiçbir zaman tutarlılık olmadı. Yani kendi itibarı açısından da ciddi bir şeydir bu. Sıkıntıdır bu. Düşünsene sen söz veriyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun. Sonuç alamıyorsun. Ne olursa olsun insan ya orada şey olur ya <laughs> biraz ya yine yapamadı, yazık oldu demenin de ötesinde yapamadıkları insani olarak hani ne gelir elden insan olmaktan başka sözünden yola çıkarak söylüyorum. Eylemleriyle sözler arasında hiçbir tutarlılık olmadı.
Son başlık Osimhen.
Vallahi Osimhen'le ilgili çok konuşuluyor. İşte Osimhen deniyor ki sakatlığı var ama aslında o kadar da ciddi değil ama kulüpte para konusunda sıkıntıları var, ödemeler konusunda sıkıntılar var vesaire, bunlar konuşuluyor. Orası biraz kurcalanacaktır. Ama ben Osimhen'in karakter olarak yani bunu bence çok net gösteriyor. Galatasaray çok büyük yatırımlar yaptı bu sene. Onun sonuçlarını almaya çalışıyor. Daha önce konuşmuştuk, tekrar söyleyeyim. Okan Buruk açısından Liverpool maçı ve sonraki maçlar çok önemlidir. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde iyi sonuçlar alamazsa, orayı kaybederse Galatasaray o kaybın bedelini hem Okan Buruk'a, Galatasaray Genel Kurulu hem de Dursun Özbek'e taraftarı ve genel kurulu ödetirler. Çünkü ana motivasyon bu. Osimhen konusunda geldiği günden bu yana hakikaten böyle mücadele ettiğini gösteren bir adam olarak karşımızda. Takım düştüğünde o yükselip çok sayıda işi çözdü. Maçı alan adam olarak büyük saygıyı da hak ediyor Osimhen ve bu para meselesi çok konuşuluyor. Biraz sordum soruşturdum. Osimhen'le ilgili durum şuymuş abi. Bir sakatlığı var biliyorsun. Mali maçında mı sakatlanmıştı hatırlamadım ama çok kötü bir pozisyondu o. Onu toparlamaya çalışıyorlar. Liverpool maçında çok da önemli değil. Liverpool maçında sahada olacak. Para konusunda sıkıntı var mı? Sordum ben. Şunu söylüyorlar. Diyorlar ki hayır, böyle bir sıkıntı söz konusu değildir. İlk zaten imzayı attığı zaman bu seneki parasından bahsediyorum. 5 milyon euro Osimhen'e veriyorlar. Aynı zamanda geçen ay ya da bu ay içerisinde de Osimhen'e 2 milyon euro bir ödeme yapılmış. Maaş ödemesi yapılmış. O 2 milyon euroluk katkıda da Galatasaraylı İş Adamları Derneği'nin büyük desteği olmuş. 2 milyon euronun tamamına yakınını Galatasaraylı İş Adamları Derneği o kaynağı yaratarak Galatasaray'a veriyor. Galatasaray'da oyuncunun maaşını ödemiş.
Aydın abi, Osimhen konusuyla da önümdeki Radar'ın yeni bölümü menüsü tamamlanmış durumda. Eklemek istediğim bir not var mıdır?
Var.
Aslında Saran bölümünde özellikle detaylandırmak istemem ama biraz da sona bıraktım. Daha sadeleştirerek hızlıca tamamlayayım. Abi şöyle bir durum var. Ben şunu görüyorum. Bir, cadı avı başlamış durumda Fenerbahçe'de, bir de hesaplaşma. Tamam mı? Bunu da şöyle anlatayım. Şimdi cadı avı nedir? Fenerbahçe'de şu an futbol takımında işler iyi gitmiyor. Bu cadı avı nedir? Önce işte Mert Hakan, ondan sonra İrfan Can. Yani herkes bir sorumlu arıyor. Tamam mı? Herkes bir sorumlu arıyor. Burada şey dendi ki, Ali Koç'a dendi ki ya sen bu seçimi Eylül'de yapma. Sezon başında yap. Fenerbahçe'nin de yolu açılsın. Ali Koç ne yaptı? Ben kazanayım diye, daha güçlü gireyim diye Eylül'ü seçti. Eylül'ü seçtiğinde bu sene mesela Fenerbahçe futbol takımı başarısız olursa eğer, ki gidişat hiç iyi değil, ihale kime kalacaktır sence? Ali Koç'a mı bırakacaklar, Sadettin Saran'a mı?
En azından 50-50 olur.
Saadettin ben hatta daha üstün olduğunu düşünüyorum. Yani %30 Sadettin Saran derler, %70 şey derler, Ali Koç derler. Sadettin Saran biz bu kadroyu kurmadık, biz yapmadık, böyle bir şey demeyeceğiz, sahipleneceğiz, biz yapmışız gibi hareket edeceğiz demesine rağmen kamuoyunda bu algı ulaşacaktır. Ali Koç'un planlaması Fenerbahçe'ye zarar verdi diye, halbuki iyi niyetli bir şekilde ben yani seçimi kazanmak için de o bu dönemde tohumları falan filan atıyorum diyerek, ama Fenerbahçe'de işler o kadar artık böyle zirve noktasına geldi ki bak Mert Hakan'ın konusu şuradan patladı. Net olarak söylüyorum. Mert Hakan konusu şuradan patladı. Öğlen saatlerinde, seçimin öğlen saatlerinde, katılımın 10-10 bin civarında olduğu saatlerde Saran tarafında seçimi kaybediyoruz noktasına gelinmişti. Sonra öğleden sonra işler değişti. Ve maalesef Saran tarafında ki orada şunu yaptılar. Birden ya böyle şey mi olur kardeşim, profesyoneller niye oy kullanıyor? Mert Hakan'ın oy atmasıyla ilgili olarak bir propagandaya başladılar. Tamam. Mert Hakan meselesinin bu kadar gündeme gelmesinin ana unsuru bence Saran, Sadettin Saran demiyorum bak. Bence Sadettin Saran tarafıydı. Aman seçimi kaybediyoruz, biz birden böyle bir şey yaratalım. Havada yaratalım de yaşadığım için söylüyorum, tamam. O taraftan duyduklarımı aktarıyorum ben. Kardeşim böyle şey mi olur falan diye. Seçimi kazanınca kimse bir şey demedi. O da işin ayrı tarafı. Ama ne oldu? Hedef gösterildi mi? Profesyoneller gösterildi. Başta Mert Hakan olmak üzere gösterildi mi? Gösterildi. Şimdi de göstermeye devam ediyor. Maç çıkışı İrfan Can göreceğiz diyor. Tamam mı? Yani ne olacak? Göreceğiz diyor. Onun üzerine ciddi anlamda yüklenildi. Ama o suratına falan bakınca sanki dünyaları yıkılmış gibi. Sen işini yap geç. Sen Fenerbahçe Kongresi bir karar vermiş. Seni ilgilendirmez. Hayırlı olsun da bir şey de. Neyse bu işin de öğrenilmesi gereken tarafı. Ama net bir cadı avı var. Ya bu Fenerbahçe zarar verir. Bak Saadettin Saran'ın en doğru işi neydi biliyor musun? Şu 3-5 gün içerisinde. Samandıra'ya gitti ya. O kadar doğru bir konuşma ki. Diyor ki haklı diyor bu insanlar ya. Yani buraya büyük bedeller karşılığında geldiler. Şimdi ne olacak sorusunu sorma ve buna yanıt bulma hakları var. Benim görevim ne? Benim görevim de bu soruların yanıtlarını vermek ve bu insanları rahatlatmak. Asarım keserim falan filan demedi. Doğru bir yaklaşımla bu gazı düşürdü. Ama bu sefer bir de Fenerbahçe medyası hesaplaşması var. Bak hesaplaşma geliyor yakında. Tamam. Saran tarafında da bu motivasyon var. Diğer tarafta da bu motivasyon var.
Duyuyorum şimdi. Onu öyle yapacağız, bunu böyle yapacağız. Abi bunlardan vazgeçin. Vazgeçin. Yani size karşı eleştiri yapanları düşman olarak görmekten vazgeçin. Sizi destekleyenleri de doğru yapıyor. Koşulsuz destekleyenleri de evet doğru demekten vazgeçin. Ali Koç döneminde ne yaşandıysa şimdi de ben aynı şeylerin yaşanma ihtimalini ve motivasyonunu görüyorum. Bu hesaplaşmaya gerek yok abi. Bu hesaplaşmaya gerek yok. Fenerbahçe'nin iki şeyi bitirmesi lazım. Bir cadı avı, iki hesaplaşma. Buradan bir sonuç çıkmaz. Akıllı adamın işi değildir. Ne oldu abi, hesaplaştın? Şimdi bir sürü duyuyorum. O orada onu söyledi, bu burada bunu söyledi, o ona onu söyletti. Sizin de siciliniz var geçmişten. Yok mu? Ben biliyorum var. Bir gün ben de çıkar derim ki öyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Hatta bu sabah da söyledim. Dedim siz şimdi isim vermeyeceğim. Birisini eleştiriyorlar. Dedim çalışmadı mı Saran'ın yanında? Çalıştı. Niye çalıştı? O zaman öyleyse. Bunun bu eleştirileri yaptığı da açıktı. Dolayısıyla bu hesaplaşmanın kimseye bir faydası yok. Ama ben desem de fark etmeyecek. İnsanlar hesaplaşmaya devam edecekler. Yakında da bu konuştuğumuzun daha detaylılarını buralarda konuşmaya devam ederiz.
Söz ve eylem demiştin abi.
Evet.
Seçim günü herkesin dilinde bir birleşme vardı. Bakalım Fenerbahçe'de bu eyleme dökülecek mi?
Hikaye onlar ya. Hikaye. Yani bak çok net yani çıkar çatışması böyle bir şeydir abi. Taraflar belli olur. Taraflar belli olur. Yok birlik, beraberlik falan. Bu arada şey yani bu çok da benim inandığım şeyler de değil yani. Abi herkes işini yapsın.
Radar biter. Ağzına sağlık abi.
Eyvallah, görüşürüz.